Selam arkadaşlar, size bugün anlamanın öneminden bahsetmek istiyorum. Doğru anlamak ve doğru anlaşılmak büyük nimet. Hayatta bazen anlamaktan çok anlaşılmak istiyoruz. Kavgamız da o ya. Söz söylemede yücelik aramayın. Dinlemek söylemekten yeğdir. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşısındakinin anladığı kadardır. İnsanlar sizinle konuşurken göz teması kurmaya özen gösterin. Konuşmaktan çok dinleyin. Kişi sizinle daha çok iletişim kurmak isteyecektir ve onun için önemli bir yer edineceksiniz. Derste ise anlamakta zorlanıyorum diyorsanız size meditasyonu tavsiye ediyorum. Çünkü başka konular hakkında düşünmenizi durdurarak o konuya daha iyi odaklanmanızı sağlıyor. Meditasyonu aşağıda linkini verdiğim videoyu izleyerek daha iyi anlayabilirsiniz. Hayatın anlamını anlamaktan bahsetmek istiyorum. Sürekli soru sormak, bitmeyen bir yolda olmak, insanların yaptıkları hataları anlatırken iyice dinleyip ders çıkartmak, bir insanın bakış açısını, dünya görüşünü değiştirmek, hayatın anlamına gitmenizi sağlayan bir asansördür.